TVNet ekranlarında Komplo Teorisi programıyla sizlerle birlikteyiz. Bu akşam 2. Dünya Savaşı öncesinde Nazi Almanyası ile ABD'nin yakın ilişkisini inceleyeceğiz. Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra Almanya endüstriyel güç olarak dünyanın en güçlü ülkelerinden bir tanesiydi. Öte yandan Amerika'da yaptığı yatırımlarla ve ticari faaliyetlerle artık gücünü iyice gösteriyordu. Başta Avrupa olmak üzere dünyanın birçok yerinde o dönem totaliter yönetimler vardı. Hatta diktatörler iş başındaydı. İtalya'da Mussolini ve Almanya'da Hitler yönetimi ele almışlardı. Ne var ki medyanın bugüne kadar görmezden geldiği ya da yok saydığı bazı gerçekler vardı. Bu da Nazi Almanyası'yla özellikle Amerika iş dünyası arasındaki yakın ilişkilerdi. Bugün adını duyduğumuz, bildiğimiz büyük firmalar aslında güçlerini İkinci Dünya Savaşı sonrasında Nazi Almanyası'yla yaptıkları ticaret ve alışverişle elde etmişlerdi. Bu şirketler o dönemde öyle imtiyazlar elde etmişlerdi ki 1945 yılında birer dünya devi haline gelmişlerdi. Medya bu gerçeklerini tamamen saklamış ancak 1960'tan sonra özellikle Nazi Almanyası ile ABD'nin yakın ilişkileri birer birer ortaya çıkmaya başlamıştı. Bu ilişkiler sadece ticari alanda değildi. İstihbaratta, bilimsel alanlarda da Amerika ile Nazi Almanyası'nın çok ciddi ilişkileri vardı. İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra artık dünyanın en güçlü ülkesi Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Ve Amerika her ne kadar güçlü bir sanayi ülkesi olsa da bazı alanlarda Nazi Almanyası'nın kalıntılarından ciddi bir şekilde faydalanacaktı. Başta istihbarat olmak üzere Amerikan devleti baştan aşağı yeniden bir yapılanmaya gidecek, Almanya'dan da ciddi bir şekilde yardım görecekti. İşte bu gece komplo teorisinde Nazi Almanyası ile Amerika'nın yakın ilişkilerini ve ayrıca İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası'na yardım eden bazı isimlerin daha sonra kritik görevlere nasıl geldiğini etraflıca inceleyeceğiz. Komplo teorisi başlıyor.
İkinci Dünya Savaşı 20. yüzyılda dünya çapında yapılan iki savaştan ikincisi olup, dünya milletlerinin çoğunun yer aldığı 1939'dan 45'e kadar süren küresel bir askeri çatışmadır. Savaşa dönemin tüm büyük güçleri olan Birleşik Krallık, Sovyetler Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa müttefik devletler olarak Almanya, İtalya ve Japonya mihver devletler olarak katılmıştır. 100 milyondan fazla askeri personelin dahil olduğu savaş, dünya tarihindeki en büyük savaştır. Savaşın önemli katılımcıları tüm ekonomik, endüstriyel ve bilimsel güçlerini sivil ya da askeri kaynak farklılığı gözetmeksizin bu savaş için kullanmıştır. Nükleer silahların kullanıldığı tek savaş olan ve Yahudi soykırımı gibi kitlesel sivil ölümlerin gerçekleştirildiği İkinci Dünya Savaşı, insanlık tarihindeki en kanlı savaştır. Savaş boyunca 50 ila 70 milyon insan hayatını kaybetmiştir. Savaşın başladığı tarih olarak genellikle Almanya'nın Polonya'yı işgal ettiği 1 Eylül 1939 kabul görür. Polonya'nın işgali ile birlikte Fransa ve Britanya İmparatorluğu ve İngiliz Milletler Topluluğu'na dahil olan çoğu ülke Almanya'ya savaş ilan etti. Adolf Hitler öncelikle Orta Avrupa, ardından Doğu ve Batı Avrupa'yı Almanya topraklarına katmak amacındadır. İkinci planı ise Asya'yı özellikle Sovyetler Birliği ve Yakın Doğu'daki stratejik noktaları ele geçirmektir. Savaşın başında tarafsız kalan Amerika Birleşik Devletleri sonraları Fransa ve Birleşik Krallığa silah yardımı yapmıştır. Japonya tarafından Pearl Harbor'da saldırıya uğramış ve kesin olarak savaşa girmiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa girmesi ve Almanların Sovyetler Birliği'ni istila etmesi savaşın seyrini değiştirmiş, Almanya genişleme politikası yerine var olan sınırlarını koruma politikası uygulamıştır. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Batı yerine Orta Asya'ya yönelik politikalar izlemiştir. Zengin petrol rezervleri sayesinde savaşta lojistik ve teknoloji alanlarında en güçlü devletlerden biri olmuştur. Almanya ile saldırmazlık anlaşması yapmasına rağmen Alman istilasına uğramıştır. Almanların bu istilası Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne karşı aldığı yenilgiler İkinci Dünya Savaşı'nın seyrini değiştirmiştir.
Nazi Almanyası hem askeri anlamda çok güçlüydü hem de polis teşkilatı Gestapo'nun bütün Almanya'da çok ciddi bir ağırlığı vardı. Öyle bir ağ kurulmuştu ki Almanya'da kim nasıl nefes alıyorsa Naziler bunun haberini anında alıyorlardı. İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra Amerika Birleşik Devletleri Nazi Almanyası'nın önemli istihbaratçılarını kendi ülkesine taşıdı. Bunlardan bir tanesi de Reinhard Gehlen'di. Gehlen sayesinde CIA'nin ve Amerika'nın diğer istihbarat teşkilatlarının temelleri oluşturuldu. Elbette iş sadece bu alanda sınırlı değildi. Başta FBI olmak üzere Amerika Güvenlik Teşkilatı'nı olduğu gibi Nazi Almanyası'ndan devralmıştı. Bakın araştırmacı yazar Atilla Akar bu konuda başka neler söylüyor.
ABD İkinci Dünya Savaşı'ndan Batı dünyasının lideri olarak çıktı. Dolayısıyla birçok sahada dünden daha etkin bir pozisyon almak zorunda kaldı. Yeni misyonu gereği, kendine biçtiği yeni misyon gereği buydu durumu. Bunda hiç şüphesiz istihbarat alanında da yeni organizasyonlara, yeni oluşumlara gitmek önüne koyduğu hedeflerden biriydi ve zaten Soğuk Savaş'ın yeni dünyası güçlü bir istihbarat servisi ve ağı olmadan zaten yürütülemezdi. Düne kadar bu alanda pek de başarılı sayılamayan, yani İkinci Dünya Savaşı öncesine kadar pek fazla adından söz ettiremeyen ABD birden bu alanda dev bir sıçrama hamlesine girdi. Daha önce Stratejik Servisler Bürosu, yani OSS olarak bilinen ABD Gizli Servisi, İkinci Dünya Savaşı sonrası bugün bildiğimiz CIA'ye dönüştürüldü. Bunda büyük kaynaklar ayrıldı, büyük bütçeler ayrıldı ve özellikle ilk organizasyon boyutunda İngiliz Gizli Servisinden, yani MI6'ten organizasyon ve zihniyet boyutunda, eğitim boyutunda ve teknik altyapı boyutunda yardımlar aldı. Ancak burada çok önemli bir boyut var, konumuzu direkt ilgilendiren. Dediğimiz gibi Soğuk Savaş'a girilmesiyle birlikte ABD'yi bir komünizm korkusu sardı ya da öyle bir korkunun yaratılması işlerine geldi.
Dolayısıyla karşı tarafta o zamanki Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin olması ve iki kutuplu dünya içinde bu çatışmanın bir de istihbarat ayağı olmalıydı. İşte buna ABD'nin bir anlamda kendi içinde bulduğu cevap eski Nazi istihbaratçılarına, eski Nazi istihbarat altyapısından faydalanmak oldu. Kendi istihbaratını bu yeni savaşın gereklerine göre örgütlerken kadrolarının bir bölümünde buralardan devşirdi ya da devşirmek zorunda kaldı. Dediğimiz gibi işte bu savaşın en önemli ayaklarından biri eski Nazi istihbaratçıları oldu. Naziler bu alanda, birçok alanda olduğu gibi geçmişte ABD'den daha ileri bir noktadaydılar. Yani Nazi istihbaratı bütün nüfus ettiği alanlarda etkin bir yapıdaydı diyebiliriz.
Amerika Birleşik Devletleri'ni bir dönem ve hala neredeyse Bush ailesinin etkisi olduğu gibi görülüyor. Önce baba Bush 1992-96 yıllar arasında ABD başkanlığı yaptı. Daha sonra oğlu Bush 2000 ile 2008 yıllar arasında Amerika'yı yönetti. Ayrıca Bush ailesi dededen gelen çok büyük bir servete sahipti. Peki bu servet nereden geliyordu? Aslında servetin kaynağı Prescott Bush'tu. Prescott Bush, İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın en büyük kömür ve çelik patronu olan Fritz Thyssen'le birlikte çok yakın ilişki içindeydi. Savaş bittikten sonra Amerika el koyduğu her malı daha sonra Bush ailesine olduğu gibi iade etmişti. Peki bu Prescott Bush kimdi ve nasıl olmuştu da böyle bir servet İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra olduğu gibi ona ve arkadaşlarına iade edilmişti?
Amerika Birleşik Devletleri'nin 32. Başkanı Franklin Roosevelt, 1939 yılında New Deal, Yeni Düzen adıyla yeni bir yapılandırma programı başlattı. 1929'daki büyük buhran Amerika Birleşik Devletleri ekonomisini çökertmiş, nüfusun dörtte biri işsiz kalmıştır. Roosevelt halka yakın biriydi ve fakirlikle mücadele için ciddi mücadele veriyordu. Kısmen yeni düzen programıyla başarılı da oldu. Ancak 1950'den sonra Eisenhower, Lyndon Johnson, Gerald Ford gibi başkanlar Roosevelt'in yeni düzenini yok saydılar. Birkaç başkan hariç hepsi paralı sınıfa yakındı. Roosevelt de paralı sınıftan nefret ederdi.
Roosevelt ve Amerika Birleşik Devletleri'nin paralı sınıfı arasındaki mücadelede ilk sinyal İkinci Dünya Savaşı'nda geldi. Hitler savaş yıllarında Amerika Birleşik Devletleri ile iyi ilişkiler içindeydi. Ekonomik anlamda tam bir işbirliği söz konusuydu. Bu işbirliğini Hitler'le ilk gerçekleştirenlerden biri George W. Bush'un dedesi Prescott Bush'tu. Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı döneminde kömür ve çelik alanlarındaki en zengin patronu Fritz Thyssen'le birlikte Prescott Bush, Hitler'in en büyük destekçisi konumundaydılar. Thyssen'ın Almanya dışında elde ettiği servetin çoğu Brown Brothers Harriman şirketi adına Union Bank'ta açılan bir hesapta tutuluyordu. Bu hesabı kontrol eden Prescott Bush'tu. 1942'de Amerikan hükümeti Bush'un kontrol ettiği Thyssen'inki dahil 4 farklı hesaba el koydu. Peki savaş bitince ne oldu? Bu paralar Prescott Bush'un da aralarında olduğu Amerikalı iş adamlarına bölüştürüldü. Bu dönemde Prescott Bush'un Nazi liderleriyle yakın işbirliği vardı. Gazeteci Joe Conasson'a göre Bush'un da dahil olduğu Union Bankası Hitler yönetimiyle sıkı ilişkiler içindeydi. Bush ailesinin serveti de buradan geliyordu. Ama uzunca bir dönem ana akım medya bunu yok saydı ya da görmezden geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nde devletin hep üst kademede görevlerinde bulunan Bush ailesinin bu ilişkileri göz ardı edildi.
Almanya'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeniden süper bir endüstriyel güç olarak ortaya çıktığını zaten söylemiştik. Aslında Almanya bu gücünü biraz da Amerika'ya borçluydu. Amerika'dan ciddi bir para yardımı alıyor, öte yandan önde gelen iş adamları da Nazi Almanya'sıyla işbirliği yapıyordu. Bunlardan bir tanesi General Motors'un patronu Alfred Sloan'dı. Sloan, iştiraki Adam Opel'la beraber Almanya'ya her türlü araç üretimini yapıyordu. Ayrıca IBM'in kurucusu Thomas Watson da Nazi Almanya'sıyla sıkı bir işbirliği içerisindeydi. Bunun dışında İkinci Dünya Savaşı öncesi ve sonrası Almanya ile Amerika'nın ilişkileri nasıldı? Ekonomik ve diğer alanlarda nasıl bir rota çizmişlerdi? Sabah gazetesi yazarı Süleyman Yaşar bakın bu konuda hangi açıklamalarda bulunuyor?
İkinci Dünya Savaşı öncesinde özellikle 1920'li yıllardan itibaren Amerikalı pek çok firma Almanya'da yatırım yapmaya başladı. Bunlar özellikle Ford, General Motors, Chrysler, ITT, Exxon gibi büyük firmalar ve bunlar daha sonra da özellikle İkinci Dünya Savaşı'na yol açan Hitler'in ideolojik gelişimine de destek verdiler. Özellikle General Motors, Ford ve Chrysler firmaları hatta 1939'da savaş öncesinde birdenbire savaş malzemesi imal etmeye başladılar. Savaş boyunca da Hitler'in ordularına destek verdiler. Burada baktığımız zaman tabii 1929 bunalımının özellikle dünya ekonomisini sarmaladığı o dönemde dünya ticaretindeki daralma sermayenin yurt dışına ihracını da gerektiriyordu. Ve bunalımın başlamasıyla birlikte özellikle Amerikan firmaları Avrupa'da fazla yatırım yapmaya başladılar. Ve demin de söylediğim gibi Almanya'da bu Amerikan firmaları yoğunlaştı ve o dönemde savaşı destekleyen, hatta sadece Hitler'i değil, İspanya'da Franco'yu, İtalya'da Mussolini'yi desteklemeye başladı ve oralarda da yatırımlar yaptılar. Yani Amerikan sermayesinin böyle bir özelliği de var. Yani demokratik olarak bildiğimiz Amerika, Avrupa'da faşizmi destekleyen bir sanayi imparatorluğu olarak da biliniyor İkinci Dünya Savaşı öncesinde. Özellikle 1920'nin başından itibaren Amerikan sermayesinin Avrupa'da doğrudan yatırımlar yaparak üretime başlaması belli ülkelerde görülüyor. Bunlar Almanya, İspanya, İtalya, hatta Macaristan, Letonya gibi ülkelere yayılıyorlar. Polonya'ya da bir miktar gidiyor. Ve bu dönemde özellikle çok uluslu şirket yapısının oluşması söz konusu ve 1929 bunalımının da tabii ki bu dışa açılmada etkisi var. Bunun yanında tabii Almanya'nın da Amerika'da yatırımları söz konusu. Fakat buradaki en önemli özellik, çarpıcı nokta Amerikan iş adamlarının özellikle Avrupa'da faşist rejimleri desteklemeleri ve burada yaptıkları yatırımlarla İkinci Dünya Savaşı'nda da özellikle Almanya'da Ford, General Motors ve Chrysler firması birdenbire savaş araçları üretmeye başlıyorlar. Yani savaş uçakları, işte savaş gemileri, tanklar ve diğer ağır savaş malzemeleri. Bu tabii Hitler rejiminin güçlenmesine ve savaşmasına neden oluyor. Bunun yanında bir de şu var. Özellikle Henry Ford Hitler'in düşüncelerini de destekleyen bir kişiliğe sahip ve Hitler'in Avrupa'da bu adımları atmasını, ilk işgalleri yapmasını destekliyor. Ardından tabii savaş süresince de yine Hitler'e gerekli bütün savaş malzemelerini veriyorlar. Yani bunu nereden, neye dayanarak söylüyorum ben? 1974 yılında Amerikan Senatosu Araştırma Komisyonu bu konuyu araştırıyor ve burada Amerikan sanayicilerinin nasıl Avrupa'da faşist yönetimlere destek verdiklerini ve nasıl oralarda fabrikalar kurarak savaşa neden olduklarını ve savaş boyunca da onlara askeri malzemeler ürettiğini söylüyor. Ve bunun da bir günah çıkarma olarak tutanaklara geçiyor.
Savaş zamanları genelde kıtlık ve yokluğun had safhada olduğu dönemlerdir ve bu dönemde genelde ülkeler yiyecek, yiyecek ya da teçhizat gibi şeylere ciddi bir şekilde ihtiyaç duyarlar. Bu konuda o dönemde en önemli üretici Amerika Birleşik Devletleri'ydi ve Amerika en güçlü gördüğü Almanya'da her türlü yardımı sağlıyordu. Sadece araba teçhizat konusunda değil, bildiğimiz hemen her alanda Nazi Almanyası'na yardım eden ülke Amerika'ydı. Peki bu işbirliği bağlantıları başka hangi alanlarda nasıl sağlanmıştı?
Hitler'e yardım edenler arasında önemli iş adamları ve firmalar da vardı. IBM'in kurucusu Thomas Watson, delikli kart makinesiyle Nazilerin Yahudileri saptamasına yardım etmişti. Delikli kart makinesi aynı zamanda trenlerin vaktinde kalkmasını sağlamıştı. General Motors'un patronu Alfred Sloan, Almanya'daki iştiraki Adam Opel'le Hitler'e her türlü araba ve nakliye aracı üretimini yapıyordu. Peki ya Henry Ford'a ne demeli? Ford, Nazi Almanyası için her türlü araç üretimini yapıyordu ve Hitler'in siyasetine uygun davranıyordu. Ford kendisine ait The Dearborn Independent gazetesinde Uluslararası Yahudiler Dünyanın Problemi tarzında yayınlar yapacak ve Yahudilerin sadece Almanya için değil dünya için sıkıntı olduğunu yazmaktan hicap duymayacaktı. Himmler, Goebbels, Hitler için Ford büyük ilham kaynağıydı. Hitler'in Yahudi soykırımı ortaya çıkmasına rağmen Amerikalı şirketler 1941'e kadar Hitler Almanyası'na her türlü üretim ve yardım yapacaklardı.
Bu şirketler arasında Ford, General Motors, Alcoa, Standard Oil Company, General Electric, DuPont, Kodak, Singer, International Harvester gibi şirketler vardı. Servetlerinin önemli bir kısmını savaş döneminde kazanan bu şirketler soykırım ortaya çıkınca bile el altından Hitler'e destek vermişlerdi. Amerika Birleşik Devletleri resmi olarak 1941 sonrası Almanya'ya ticareti yasakladı. Ama bu şirketler özel izinler ya da uydurma belgeler alarak ticaretlerini sürdürmüşlerdi. 1945'te savaş bitince aynı şirketler zararımız büyük gerekçesiyle tazminat davası açtılar. Bunun için avukatlık şirketlerine ve bankalara ihtiyaç vardı. O dönem avukatlık şirketlerinin en büyüğü olan Sullivan and Cromwell'dı. Bu şirketi kim yönetiyordu biliyor musunuz? Sonradan Dışişleri Bakanı olacak John Foster Dulles ve CIA Başkanı olacak kardeşi Allen Dulles. Ayrıca Nazilerin yağmalanan altınları da Uluslararası Ödemeler Bankası'ndaydı ve bu banka Nazilere hiç sorun çıkarmıyordu. Dönemin Hazine Bakanı Henry Morgenthau Nazilerle işbirliği yapıyor diye bankayı kapatmak istedi ama gücü yetmedi. Çünkü sistem o zamanlarda kurulmuştu. Uluslararası Ödemeler Bankası Union Bank, JP Morgan, Chase Manhattan Bank, Nazilere para ve altın konusunda yardım eden 4 bankaydı. Bu bankaların bugünkü sahiplerinin kimler olduğu herkesin malumu. İkinci Dünya Savaşı sonrası Nazilerle işbirliği yapan hemen herkes sorgulanmış ama Nazilere yardım ve yataklık eden şirket ve bankalara dokunulmamıştı.
Nazi Almanyası'nın 1936 ve 37 yıllarından itibaren Yahudilere yönelik bir takım faaliyetler içerisine girdiğini dünya yavaş yavaş duyuyordu. Nazi Almanyası ve Hitler ekibiyle beraber Yahudileri toplama kamplarında bir araya getiriyor ve başta gaz odası olmak üzere çeşitli işkencelerle onları öldürüyordu. Dünyanın birçok yerinde bu duyulmasına rağmen hemen herkes sessiz kalmayı tercih ediyordu. İşte bunun sebeplerinden bir tanesi de ekonomik ilişkilerdi. O dönem Amerika'da Nazi Almanyası ile çok yakın ilişkiler içerisinde olduğu için bu duruma hep sessiz kalmıştı. Ta ki bir hahamın 1941 yılında bu gerçeği dile getirmesine kadar. New York Times'ta Yahudilerin Hitler tarafından katledildiği sadece çok küçük bir haber olarak verilmiş ve başka da hiçbir şey görülmemişti.
Ayrıca o dönemin en büyük patronlarından bir tanesi olan Henry Ford da sahip olduğu gazetelerde dünyanın en büyük sorunu Yahudiler şeklinde manşetler atıyordu. Hatta Yahudiler adına bir kitap yazmış ve Yahudilerin dünyaya büyük bir bela olduğunu açık açık yazmaktan geri durmamıştı. Savaş bittikten sonra bütün bu gerçekler önlerine konmasına rağmen başta Henry Ford, General Motors'un patronu Alfred Sloan ve Thomas Watson olmak üzere hiçbirine dokunulmayacaktı. Reklamlardan sonra Amerika ile Nazi Almanyası arasında bilimsel dünyada yapılan bazı alışverişleri, İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra Amerika'nın Almanya'ya nasıl yardım ettiğini ve bazı kritik isimlerin hangi görevlere geldiğini detaylı bir şekilde incelemeye devam edeceğiz. Komplo teorisi reklamlardan sonra devam edecek.